Evet, merhabalar çocuklar. Nasılsınız bakalım? Hayat bilgisi kitaplarımıza devam ediyoruz. İkinci iki yüz onuncu sayfadayız. Bitkiler ve hayvanlar konusu yeni bir üniteye başlıyoruz. Bu ünitede bitkiler, hayvanlar, doğal ortam gibi çeşitli konuları hep birlikte inceleyeceğiz. Peki düşünelim diyor. Çevrenizde gördüğünüz bitki ve hayvanlara örnekler veriniz. Neler görüyoruz çevremizde? İşte kuşlar görüyoruz, güvercinler görüyoruz. Değil mi? Kediler, sokak hayvanları, köpekler. Bunları görebiliyoruz. Ara ara çevremizde neler görebiliyoruz? Ee, işte tavuk, hindi, kaz, ördek gibi hayvanlarda ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Tabi biz bunu kendi yaşadığımız bölgeye göre düşünüyoruz. Diğer bölgelerde daha farklı hayvanlar ne yapabiliriz? Görmemiz mümkün. Ee, devam edelim. Görsele bakarak bitki ve hayvanların nelere ihtiyacı olduğunu söyleyiniz. Şimdi görselde neler var? Hayvanlar var. Neredeler? Bir kırdalar, toprak var, e, bitkiler var, ağaçlar var, su var, e, güneş var. Demek ki şöyle hani görsele baktığımızda e, ne diyebiliyoruz çocuklar? E, bitkilerin güneşe, havaya, suya, toprağa e, ve bitkilere beslenmeye neleri var? İhtiyaçları var diyebiliriz. Değil mi? Şimdi devam edelim. Diyor ki canlıların yaşayabilmeleri için güneşe, suya, havaya ve toprağa ihtiyaçları vardır. Bitkiler toprakta yetişir. Kökleriyle topraktan su ve gerekli besinleri alırlar. Bitkilerin büyümeleri için hava, su, toprak ve ısı gereklidir. Bakın bitkiler toprakta yetişiyor. Doğal olarak onlar için ek bir besine ihtiyaç yok. Zaten besinlerini e, ne yapıyorlar? Topraktan alıyorlar. Havaya ihtiyaçları var, suya ihtiyaçları var, toprağa ve ısıya. Isıyı da nereden alıyorlar? Güneşten alıyorlar değil mi? Güneş dünyamızı ısıtınca onlar da gerekli ısıyı almış oluyor. Hayvanların yaşamlarını sürdürebilmeleri için e, beslenmeleri, barınmaları, solunum yapmaları gerekiyor. E, hayvanlar da aynı bitkiler gibi gene güneşe ihtiyaç duyuyorlar, beslenmeye ihtiyaç duyuyorlar, barınmaları gerekiyor, solunum yapmaları gerekiyor. Bunların e, bitkilerden farklı olarak barınmaları var değil mi? Bir de beslenme şekilleri biraz farklı. Bunları da yavaş yavaş ne yapalım? İncelemiş olalım. Şimdi etkinlik zamanında resimlerde bitki ve hayvanların ihtiyaçlarından örnekler verilmiştir. Siz de diğer ihtiyaçlarını örnekteki gibi yazınız diyor. Hadi gelin yazalım.
Şimdi elma ağacı var. Diyor ki elmalarımın kızarması için ona ihtiyacım var. Neye ihtiyacı varmış? Bir numarada su, iki hava, üç besin, dört güneş, beş toprak, altı barınma. Neye ihtiyacı varmış? Suya ihtiyacı varmış, havaya ihtiyacı varmış. Sonra e, güneşe ihtiyacı varmış ve toprağa ihtiyacı varmış. E, bitkilerin e, barınmaya ihtiyacı yok çocuklar. Doğada kendiliğinden yaşıyorlar. Toprağa ihtiyaçları. Onların yerleri toprak. E, ve besinlerini de zaten topraktan alıyorlar. Ek bir besine ihtiyaç duymuyorlar. E, bitkileri bu şekilde su, hava, güneş ve toprak olduğu zaman, yani bu dört unsur olduğu zaman bitkiler kolaylıkla ne yapabiliyor? Yetişebiliyor. İkinci de saksıda bir gül e, var. Siz olmazsanız büyüyemem diyor. Ne olmasa büyüyemez çocuklar? Bitki olduğu için bir numara, değil mi? Su olacak. Sonra iki numara hava olacak. Sonra dört numara yani güneş olacak. Ve beş numara ne olacak? Toprak olacak. E, saksımızın içinde de toprak var zaten yeteri kadar. Ve ara sıra bu toprağı da ne yapıyoruz çocuklar? Saksılar için özellikle yeniliyoruz. Çünkü niye? İçindeki vitamin ve mineraller azaldığı zaman bitki saksı çiçeklerimiz ne yapamaz? Büyüyemez. Saksılarımızın topraklarını yaklaşık yılda bir defa ne yapmamız gerekiyor? Değiştirmemiz gerekiyor. Bu da sizin için farklı bir bilgi olsun. Evet, neyimiz var? Balığımız var. Balık diyor ki serinlemem lazım. Pullarım kuruyor. O zaman neye ihtiyacı vardır çocuklar? Hmm, suya ihtiyacı vardır değil mi? Peki balıkların havaya ihtiyacı var mı? Hayır, yok. Onlar suyun içinde bulunan oksijeni solunum e, vasıtasıyla, yani solungaçları sayesinde suyun içindeki oksijeni alarak solunum yapıyorlar. Solungaç solunum yaptıkları için havaya ihtiyaçları yok. Besin, besine ihtiyaçları var mı? Beslenmeye evet var. Değil mi? Besin olmadan yaşayamazlar. E, güneşe ihtiyaçları var mı? E, tabii ki var. Güneş ışıkları onların da ihtiyacı var. Su altında olsalar da. E, çok nadir canlılar güneş görmeyen yerlerde yaşar. Bu da çok ileri sınıflarda konularınızda göreceksiniz. Peki balığın toprağa ihtiyacı var mı? Hayır. Peki balıkların bir barınmaya ihtiyacı var mı? Evet var. Onlar aslında suların içinde, kaya e, kovuklarında, şurada burada kendi e, yaşam alanları var ya aslında. Ama özel bir barınakları yok. Onun için bizim için şu an bir, üç ve dört dememiz yeterli.
Bir tane maymunumuz var. Burası çok havasız, boğulacaktım diyor. Hmm, o zaman şimdi bir hayvancağızın neye ihtiyacı var? Bir kere suya ihtiyacı var. En önemlisi bu hayvanın neye ihtiyacı var? Boğulmaması için havasızlıktan havaya ihtiyacı var. Sonra neye ihtiyacı var? Yaşamını sürdürmesi için besine ihtiyacı var. Sonra güneşe ihtiyacı var. Sonra barınağa ihtiyacı var değil mi? Hayvanların barınmaya ihtiyacı var. Ee, bunun içinde hayvanlarda biraz daha farklı görüyorsunuz. Şekiller biraz daha değişiyor. Bitkilerde aynı ama hayvanlarda değişim gösterebiliyor. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Vay tavşancık vay. Tavşancıklar böyle. Peki neye ihtiyacı var? Hayvan olduğu için suya ihtiyacı var. Havaya ihtiyacı var. Besine ihtiyacı var. Güneşe ihtiyacı var. Ve barınmaya ihtiyacı var değil mi? Toprak altında kendi küçük küçük yuvalarını ne yapıyorlar? Kazıyorlar. Tavuk da bize ne diyor bakalım? Diyor ki kümeste barınırım. Hmm, o zaman bir numarada bir kere suyu olacak tavuğumuzun. E, nefes alacak, hava alacak, solunum yapacak. Sonra bizim onu beslememiz gerekiyor. Buğday, arpa, mısır gibi ürünlerle, yani besine ihtiyacı var. Sonra güneş alacak büyümesi gelişmesi için ve biz ona bir kümes yapmamız gerekiyor değil mi yaşayabilmesi için? Yani bir, iki, üç, dört ve altıyı ne yapmamız gerekiyor çocuklar? Ya, buna e, vermemiz gerekiyor ki tavuk ne yapsın? Tavuğumuz yaşasın. Peki hadi etkinlik zamanı diyor. Devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere bulutların içindeki uygun sözcükleri yazınız. Ne diyor birincide? Bitkiler nokta nokta yetişir. Bitkiler nerede yetişiyordu çocuklar? Toprakta yetişiyordu. Toprak. Ee, hayvanlar hayatlarını devam ettirebilmek için neye ihtiyaç duyuyordu? Barınacak bir yere ihtiyaç duyuyordu. Barınacak. Ee, üçte hava olmadan nokta nokta virgül hayvanlar yaşayamaz. Hava olmadan değil mi? Bitkiler, hayvanlar yaşayamazlar. dört numarada bitkilerin ve hayvanların büyüyebilmeleri için ne gereklidir çocuklar? Güneş gereklidir.
Peki. Değerlendirelim kısmına gelelim. Diyor ki hayvanların ve bitkilerin yaşamlarını sürdürebilmeleri için nelere ihtiyaçları vardır? Karşılaştırarak yazınız. O zaman şöyle yapalım. Bitkiler diyelim. Bitki diyelim. Şuraya da hayvan diyelim. Hayvanlar diyelim. Ve gelin karşılaştıralım. Şimdi bitkilerin neye ihtiyacı vardı çocuklar? Güneşe ihtiyacı vardı değil mi? Kalemlerimiz de yazmıyor. Allah. Şöyle şöyle farklı bir kalem bulalım size. Heh. Bitkilerin güneşe ihtiyacı vardı. Hayvanların var mıydı? Evet, hayvanların da vardı güneşe ihtiyacı. Her ikisini de yazdık. Sonra bitkiler havaya ihtiyaç duyuyorlardı değil mi? Hava. E, hayvanlar da havaya ihtiyaç duyuyor. Sonra bitkiler suya ihtiyaç duyuyordu. E, hayvanlar da suya ihtiyaç duyuyor. Sonra bitkiler başka neye ihtiyaç duyuyordu? Toprağa ihtiyaç duyuyordu değil mi? Peki hayvanlar neye ihtiyaç duyuyordu? Besine ihtiyaç duyuyordu. Besin. Başka neye ihtiyaç duyuyorlardı çocuklar? Hayvanlar bir de barınacak yere ihtiyaç duyuyorlardı değil mi? Barınak yazalım şöyle. Ee, karşılaştırdığımız zaman bitkiler güneş, hava, su, toprak. Hayvanlar da güneş, hava, su, besin ve barınak ek olarak e, bunlara ihtiyaç duyuyorlar. Bunlar hiçbir zaman aklımızdan ne yapmıyoruz çocuklar? Çıkarmıyoruz. Devam edelim. Evet, yeni bir konu. Diyor ki bitki yetiştirme ve hayvan besleme. Düşünelim. Evinizde hangi hayvanı beslemek istersiniz? Hemen birçoğunuzdan şu soru cevap geliyor. Birçoğunuz kedi, bir kısmınız köpek diyorsunuz. Bazılarınız kuş diyorsunuz. Bazılarınız balık diyorsunuz. Evde besleyebileceğimiz hayvanlar bunlar değil mi? Evet, e, aşağıdaki olayı okuyunuz. Olayla ilgili düşüncelerinizi söyleyiniz diyor. Bir gün okuldan gelirken kapımızın önünde yavru bir kedi gördüm. Soğuktan ve açlıktan bitkin görünüyordu. Onu alıp hemen eve gittim. Anneme bu kediyi sahiplenmek istediğimi söyledim. Annem hayvanlara karşı duyarlı olan insanlara karşı da duyarlı olur dedi. Bak ne diyor? Diyor ki hayvanlara karşı duyarlı olan insanlara karşı da duyarlı olur dedi. Önce onu bir veterinere, veterinere götürmemiz gerektiğini söyledi. Hayvan bakımının sorumluluk ve sabır istediğini anlattı. Ben de bütün şartları kabul ettim. Kedimin yemek, tuvalet, su, gezme, oyun oynama, bakım gibi tüm ihtiyaçlarını aksatmadan karşılayacağıma söz verdim. Her gün mamasını ve suyunu verdim. Bakın neye ihtiyacı varmış? Yemek, tuvalet, su, gezme, hatta oyun oynama gibi değil mi? Bir sürü ihtiyacı varmış <clears throat> evde besleyeceğimiz bir hayvanın.
Annemle veterinere gidip aşılarını yaptırdık. Bunlarla ilgili araştırma yaptım. Bakımı konusunda bilgi edindim. Kedim hem arkadaşım hem de dostum olmuştu. Şimdi evet çocuklar, belki e, birçoğunuz evinizde hayvan besliyorsunuz. Bazılarınız e, besleyemiyorsunuz. Ama besleyemesek de sokaktaki hayvanlara şefkatle yaklaşmamız gerekiyor. Merhamet göstermemiz gerekiyor. E, bu arkadaşımız da güzel bir davranış sergilemiş e, ve bütün şartları kabul ettiği için evde e, ne yapmış? Ona bakma imkanı sağlamış annesi. Eğer böyle evde bakma imkanımız yoksa da onların sahiplendirilmesi için de çalışabiliriz. Bunu da unutmayın. Yani onlara bakacak mutlaka e, duyarlı insanlar vardır. E, bazılarımızın evleri e, bu buna uygun olmayabilir veya evimizdeki insanların bazı rahatsızlıklarından dolayı hayvan beslememiz sakıncalı olabilir ama e, en azından onların sahiplendirilmesi konusunda da ne yapabiliriz çocuklar? Sokak hayvanları için yardımcı olabiliriz. Peki, insanların yaşayabilmesi için bitkiler ve hayvanlar önemlidir. Bakın bu çok önemli bir konu. Yani bitkiler ve hayvanlar olmasa biz aslında yaşamımızı sürdüremiyoruz çocuklar. Yaşamımız eksik kalıyor, tamam mı? Ağaçlar havanın temizlenmesinde, yağışların oluşmasında, beslenmemizde, doğal afetlerin önlenmesinde etkilidir. Bu yüzden bitkileri korumalıyız. Hayvan beslemek sorumluluk duygumuzu artırır. Onların bakımı konusunda bizi araştırma yapmaya yöneltir. Gözlem yapma yeteneğimiz, yeteneğimizi geliştirir. Onların sevinçli, üzgün, hasta hallerini gözlemleme imkanı verir. Empati duygumuzu geliştirir. Bitki yetiştirmek ve hayvan beslemek bizi mutlu eder. Onlarla arkadaş oluruz. Merhamet, sevgi, şefkat, sabır, merak, sorumluluk gibi duygularımızı arttırır. Ve hayvan yetiştirmekle bitki yetiştirmek hemen hemen e, özdeş konular, aynı konular çocuklar. Hepsinde sabıra ihtiyacımız var. Onların nelere ihtiyaç duyduğunu ne yapmamız gerekiyor? Araştırmamız gerekiyor. Onların e, ihtiyaç duyduğu konularda onlara yardımcı olabilmemiz için bilgilerimizi artırmamız gerekiyor. Bu bir çiçek de olabilir, bir kedi de olabilir. Çünkü hepsinin farklı şeylere ihtiyaçları var ve bunları karşılamamız gerekiyor. Eğer bunları karşılayabiliyorsak o zaman evimizde hayvan besleyebiliriz veya bitki yetiştirebiliriz. Bunları sağladığımızda da mutlaka siz de böyle bir olgunun içine girebilirsiniz. Peki Hemen etkinliklerimiz var burada. Etkinliklerimizi yapalım. E, verilen cümlelerin doğru olanlarının başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Hadi bakalım. Birinci cümlemiz hayvan beslemek sorumluluk duygumuzu geliştirmez. Tam tersi ne diyordu bize biraz önce? Sorumluluk duygumuzu geliştirir diyordu. O zaman bu yanlış. Hayvanlar bize arkadaş olur değil mi? Biraz önce de bahsetmiştik. Onlar bizim için güzel bir dost oluyordu. Üçte hayvan beslemek empati duygumuzu geliştirmez. Empati duygumuzu geliştirir çocuklar. Yani onların ne zaman üzüldüğünü veya ne zaman işte hasta olduklarını anlayabilmemiz için veya onların sevinçli olduğunu anlayabilmemiz için onlarla bir diyalog içinde oluyoruz. Yani onların yüzüne baktığımızda e, empati kurarak ne yaparız çocuklar? Onların hallerini anlayabiliriz. O zaman bu da yanlış. Bitki yetiştirmek gözlem yapma yeteneğimizi artırır. Evet, çünkü onların neye ihtiyaç duyduğunu araştırmamız gerekiyordu. Doğru. Hayvan beslemek ve bitki yetiştirmek sabır ister. Kesinlikle bir anda büyümezler, bir anda isteklerimize karşılık vermezler. Sabretmemiz gerekiyor. Ee, sabırlı olmak gerekiyor ki onlar yavaş yavaş bize alışsın, biz onları çözelim ve onların istediklerini verdikçe onlar da bize istediklerimizi ne yapacaktır? Verecektir. Peki seçtiğiniz bir bitkiyi sınıfınızda yetiştiriniz. Bitkinin bakımı için yaptıklarınızı yazınız. Burayı sizin yapmanızı istiyorum. Şöyle yapalım çocuklar. Ee, limon yetiştiriyordunuz. Ee, yetiştiremeyen arkadaşlarımız varsa da şu dönemde e, ailelerinden e, domates fidesi veya biber fidesi gibi fide isteyip balkonlarında da yetiştirebilirsiniz. Tamam mı? E, bu konuda da e, yaptıklarınızı, yaptığınız çalışmaları buraya yazmanızı istiyorum. Ve geldik değerlendirelim konusuna. Bitki yetiştirmek ve hayvan beslemek bize neler kazandırırdı? Neler kazandırdı? Merhamet, şefkat, sabır, e, sorumluluk sahibi olmayı e, kazandırıyordu. Ayrıca empati kurmayı kazandı, e, kazandırıyordu. Gözlem yapmayı e, gerektirdiği için gözlemleme e, yeteneği kazandırıyordu bize çocuklar. E, bitkilerinizle ilgili ve e, yetiştirdiğiniz bitkilerle ilgili yaptığınız çalışmaları buraya yazın ve bunu da fotoğraflayarak bana gönderin çocuklar. E, bugün hayat bilgisi dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.